Hayal et. Bir şarkı duyuyorsun, ilk notasında duraksıyorsun. İkinci notasında ruhun sarsılıyor ve üçüncüde artık bir başka insansın. O ses zamanın ötesinden geliyor gibi. Tanımadığın biri seni en iyi anlayan kişi haline geliyor. İşte bu yüzden Jeff Buckley sadece bir müzisyen değil, bir ruha dokunuş, bir çağrının yankısı, içimizde saklı kalan duyguların sesi oldu. Ama bu sesi anlamak için önce onun sessizliğini dinlememiz gerekiyor. Jeffrey Scott Buckley 1966 yılında Kaliforniya'nın Anaheim şehrinde doğdu. Daha doğduğu anda ait olabileceği bir yer yok gibiydi. Sanki dünya ona yalnız yürümeyi öğretmek istiyordu. Annesi Mary Gilbert, klasik müzikli iç içe bir piyanisti. Jeff'in çocukluğu boyunca en çok duyduğu şey evdeki piyano sesleriydi. Babası Tim Buckley ise dönemin yükselen folk müzisyenlerinden biriydi. Ama Jeff babasını hayatında sadece bir kez gördü. O da bir haftalığına. Sonra o adam genç yaşta aşırı dozla hayatını kaybetti. "Anonimliğimi babam için feda ettim, oysa o beni şöhreti için feda etti." Bu söz Jeff'in tüm hayatını tarif ediyordu. O, adını taşıdığı bir adamın gölgesinde büyüdü ama kendi ışığını aramaktan hiç vazgeçmedi.